Evet çocuklar, nerede kalmıştık? Neydi? K çarpı 2pi 2i 4 bölü 3'tü. 4'ler götürdü. Pi 3 aldık. 3 kere 3 9. Şimdi o zaman ne oldu? Bu halka şeklindeki telin manyetik alanın O noktasında sayfa düzlemi bize doğru, diğer içe doğru. O zaman birleşkesi ne olacak? Sayfa düzleminden bize doğru 9 eksi 1'den kaç olacak? 8 olacak. Şu büyük olduğu için büyük yönde olacak. Yani bu B ise bu eksi 8B olacak. Yani cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Evet. Bir soru daha yapabilecek miyiz? Bakalım. Tamam. Ne demiş sorumuza? Evet. Sarım sayısı ne olan? Uzunluğu L olan bir bobin var. İ şiddetinde bir akım geçiyor. Buradaki manyetik alan neymiş? B'ymiş. Hemen bakalım çocuklar B'nin yönüne. Akım bakın buradan bu şekilde geçiyor. Artan eksiye doğru. O zaman akım şöyle geçecek. Sağ el kuralına göre ne olacak? Dört parmak akım yönünü gösterirse manyetik alan yönü şurada şu şekilde ortada bu şekilde B şeklinde olmuş olacak. Bunun büyüklüğünü nasıl biliyorduk? B eşittir K çarpı 4pi I N bölü L şeklinde yazıyorduk. Evet. Ne diyor? Bobinin sarım sayısı 4 katına, sarım sayısı 4 katına, sarımın uzunluğu 2 katına, yani sarımın uzunluğu şurası 2 katına çıkarılırsa bobinin merkezindeki manyetik alan şiddetinin değişmemesi için I akımının kaç olması gerekir? Yani burada çocuklar ne oldu? Bunu 4 arttırdık, bunu 2 arttırdık. Ne yaptı? Manyetik alan 2 arttı. O zaman akımı ne yapmamız gerekiyor? Değişmemesi için akımı da yarıya düşürmemiz gerekiyor. Yani ne olacak cevabımız? B şıkkı olmuş olacak. Evet. Bir dahaki dersimizde çocuklar devam edeceğiz. Akım geçen düz bir tele etkiyen kuvveti ve manyetik alan içindeki yüke etkiyen kuvveti ne yapacağız? İşleyeceğiz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.